Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir fırında tavuk şiş yapacağız. O kadar güzel ve lezzetli ki yumuşacık. Hemen sosuna geçelim marinemiz için. Bir adet soğan rendesi, üç diş sarımsak, iki kaşık yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı salçası ekledim. Bonfilelerimizi doğradım. Sosumla birlikte karıştırdım. Üzerine streç çektim. Ve buzdolabında ben bir gün boyunca beklettim. Siz de vaktiniz varsa bekletebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şişlere taktım. Bu şekilde fırına verdim. Izgara ayarında pişirdim arkadaşlar. Siz de aynı şekilde pişirebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.